Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kızarmış kaymak tarifi vereceğim. Nasıl kaymağı kızartıyorum ve bunu nerelerde kullanırım onun tarifini vereceğim. Buyurun tarifin yapımına geçelim. Derince bir tencerenin içerisine 3 paket sıvı kremayı alalım. Ben 3 paket sıvı kremadan hazırladım kızarmış kaymağı. Siz istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Kaymağın üzerine yarım su bardağı süt ilave edelim. Ocağın altını açalım. Karıştıralım ve üzerine de çok az tuz ilave edelim. Sürekli karıştırarak kaymağı kaynatalım arkadaşlar. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım. Bu şekilde hiç durmadan sürekli karıştıralım. Kaymak kaynamaya başladıktan sonra taşma yapabiliyor. Bu esnada dikkatli olun. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Başından ayrılmayın. Yoksa taşar, her tarafınız süt olur. Böyle kaynadıkça rengi dönmeye ve kıvam almaya başlayacaktır. Bakın ben sürekli başında olduğum halde böyle sürekli kabarıyor. Ben yüksek ateşte kaynattım arkadaşlar. Altını kısmadım. Böyle kaynaya kaynaya kıvam aldırdım. Bakın rengi dönmeye başladı ve koyulaşmaya da başladı. Bakın iyice koyulaşmaya başladı. Yine bu şekilde hiç durmadan karıştıralım. Süt olduğu için dibine yapışma yapabilir. Dediğim gibi başından hiç ayrılmayın. Sürekli karıştırın ve bu son esnalarda da sürekli karıştırın. Yani böyle hızlı karıştırın. Dibine yapışmasın. Böyle hızlı bir şekilde karıştıra karıştıra rengi dönmeye başlıyor. Bakın benim bayağı rengi dönmeye başladı. Bu şekilde kahverengi bir renk alacak.
Böyle kaynaya kaynaya böyle yağını salıyor arkadaşlar. Yağını saldı mı olmuştur. Hemen ocağın üzerinden alalım. Şu an bir macun kıvamını aldı. Bakın artık yağını salmaya başlıyor. Yağını böyle saldı mı olmuş demektir. Bakın artık yavaş yavaş yağını salmaya başladı. Bu şekilde yağını salınca ocağın üzerinden alalım. Daha fazla tutmayalım, yanmasın. Bakın kıvamı bu şekilde oldu. Çok lezzetli oluyor. İsterseniz kahvaltıda ekmeklerinize sürebilirsiniz. İsterseniz makarnaların üzerine ısıtıp dökebilirsiniz. Yani makarnanızı kavrulmuş kaymakla yaparsanız çok lezzetli olacaktır. Böyle bu şekilde kızaran kaymağı kavanozun içerisine dolduralım ve istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Ben dolaba kaldırdım. İstediğim zaman çıkartıp servis edeceğim. Kızarmış kaymak servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.